Bugün yapacağımız laboratuvar çalışmamız kalp ile ilgili. Önce kalbin yapısı kalp maketinde incelendi. Şimdi koyun kalbini incelemek için hazırlığımızı yapıyoruz. Okulumuzun emekli biyoloji öğretmeni olan Mustafa Kofalı hocamızı dersimize davet ettik. Kalbi kesme işlemine başladık. Kalp 4 odacıktan oluşur. 2 kulakçık ve 2 karıncık. Dikkatli bir şekilde kestiğimiz kalpte önce bu odacıkları, sonra da odacıklar arasında bulunan kapakçıkları ortaya çıkarıp inceledik. Kalbin sol kulakçığı ve karıncık kulakçık arasındaki ikili kapakçıklar. Kalbi kesip inceledikten sonra kalp dokusunu mikroskopta inceledik. Önce mikroskopu hazırladık. Hazır aparatlara yerleştirdik. Ve mikroskop görüntüsünde kalbin dokusu.